Cari hesap ekstresi nasıl çekilir? Raporlar cari, iki tane cari hesap ekstresi vardır. Biri küp rapor şeklinde, biri PDF formatında. Bize gerekli olan 5260 cari hesap ekstresi. Rapor tipi detay, gruplama tipi müşteri, tarih aralığı yılın ilk günü. İsterseniz bunu manuel elle de verebilirsiniz. Benim standardım. Ben böyle yapıyorum. Müşteri durumu aktif ve pasif olacak. Pasif bir müşterinin de cari ekstresini çekebilmemiz için. Devreden miktar dahil edilsin mi derken geçen yıldan bu yıla devreden miktarların dahili ile ilgili distribütör kodumuzu seçiyoruz. Birden fazla distribütör varsa karışıklık yaşamamak adına raporu göster diyoruz. Hatalı rapor. Neden? Çünkü burada müşteri kodunu seçmedik. Hangi müşterinin ekstresini çekeceğimizi yazmadık. AG Tekstil. Başına çentik attım. Raporu göster dedim. Ve AG Tekstil'in 2017'deki cari hesap ekstresi budur.